Merhaba değerli izleyiciler, Bitlo ekranlarına hoş geldiniz. Her perşembe olduğu gibi bugün de canlı yayında İslam Hoca ile birlikte piyasanın nabzını tutacağız. Yayın esnasında lütfen sorularınızı sormaktan çekinmeyin. Ben de kendisine iletmek istiyorum sizin sorularınızı. Şimdi daha fazla bekletmeden kendisini yayına davet ediyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim. Dilerseniz hemen ilk konu başlığımızla başlıyorum. Bu hafta merakla beklenen faiz kararı açıklandı. Merkez Bankası beklentileri karşıladı ve %50'de sabit tuttu.
Evet.
Bu bize ne söylüyor? Bizi ne bekliyor?
Diğer yayınlarımıza atıfta bulunarak yorumlamak isterim Sena Hanım. Benim Kasım-Aralık ayına ilişkin 250-250 toplamda 500 baz puanlık faiz indirim beklentim devam ediyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı piyasalar tarafından zaten bekleniyordu. Sürpriz bir karar olmadı. Özellikle Amerika Merkez Bankası Fed faiz indirimlerine başlayınca Türkiye'nin de dahil olduğu bir faiz indirimi süreci beklediğimi söyleyebilirim. Enflasyonist bir ortamdan geçiyoruz ve bugünkü koşulları göz önünde bulundurarak yıl sonunda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası beklenti anketlerinde hep düşüş yönlü enflasyon rakamları açıklıyorlar. Döviz kuruyla alakalı açıklamalar yapıyorlar. Bunların ben önümüzdeki aylarda, yılın son çeyreğinde özellikle son aylarında öteleneceğini, revize yapacağını tahmin ediyorum. Hem döviz kurlarında hem enflasyon tarafında yukarı yönlü bir güncelleme yapabilirler. Öngörüm bu yönde. Bugünkü dışsal etkenlere karşı kırılganlığımız halen devam ediyor. Jeopolitik gerilimler burada önemli bir etken. Tabii ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın veya ekonomi yönetiminin belirlemiş olduğu sıkı para politikası rakamsal değerler üzerinden onları tatmin etmeye devam ediyor, memnun etmeye devam ediyor. Risk primi üzerindeki not artırımı tarafındaki işte rezerv artışları noktasındaki beklentileri hep iyimser. Ama sahaya baktığımız zaman, reel ekonomiye baktığımız zaman burada ciddi bir sıkıntı var. Özellikle iflas haberleri şirketler tarafından gelmeye devam ediyor. Toplum da bu süreçten oldukça sıkıldı. Burada biraz daha yumuşamaya gidilmesi gerekiyor. Metine baktığımız zaman burada özellikle sıkılaştırma politikasının devam edeceğini ve bütün enstrümanları kullanacaklarını ifade ediyorlar. Yine enflasyon burada odak noktası Merkez Bankası'nın. Ama Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yol haritasından ziyade Özellikle kur ve enflasyon beklentisinin revize etme olasılığını güçlü gördüğüm için bu taraftaki gelişmeleri biraz daha yakından takip edeceğimi söyleyebilirim. Eylül ayında orta vadeli plan açıklanacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz bu konuyla alakalı çalışmaların devam ettiğiyle alakalı sosyal medyadan, hesaplarından açıklamalarında bulunuyor. Yine orta vadeli plana bakacağız ama bugüne kadar gelen zamlara, vergilere baktığımız zaman da sürecin çok da kolay olmayacağını düşünüyorum. Özellikle 2024 yılının yaz ayları işaret ediyordu refahlama, ferahlama dönemi olarak. Ama son açıklamalarda Mehmet Şimşek 2025 yılına öteleyen açıklamalar yapmaya başladı. Ben de yaklaşık bir yıldır hem köşe yazılarında hem de bütün mecralarda bu sancılı sürecin 2026 yılına kadar devam etme olasılığını güçlü gördüğümü ifade etmiştim. Aynı düşüncem geçerli. Koşullara göre merkez bankaları yine farklı açıklamalar yapabilir. O yüzden mevduatta parası olan, faizle hesaplama yapan arkadaşlarımızın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yıl sonunda iki kez faiz indirme olasılığını tekrar masada kaldırmaması lazım. Ona göre bir plan hazırlamak gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi o zaman ikinci soruma geçeceğim. Siz de son zamanlarda altın ve gümüş fiyatlarına çok dikkat çekiyorsunuz. Hatta ben <laughs> geçtiğimiz hafta şöyle bir başlık da okudum.
Evet.
Gümüş altını geçecek diye. Geçebilir mi?
Geçti zaten. Yani <laughs> gram altın yılbaşından bugüne kadar %40 kazandırdı.
<laughs>
Bugün 2800 lira. %40 getirisi var ama gümüşün gram fiyatının %44 getirisi var. Şu anda 32 lira 22 kuruş seviyesinde. Yine 2024 yılında gümüş altın tahtından etti ve dolayısıyla da gümüş şu anda 8 aylık süreç içerisinde birinciliği tekrar göğüslemiş durumda. Altın gümüş rasyosu tekrar yüksek. Burada tekrar düşüş öngörüyorum. Yılbaşında 92 seviyesindeydi. Ben de bütün yatırımcılara 2024 yılında 72 seviyesini beklediğimi öngördüğümü ifade etmiştim. 75 seviyesine kadar geriledi. Tekrar 87-88 seviyesine kadar yükseldi. Ama tekrar 72 öngörüm geçerliliğini korumakta. Ve dolayısıyla ben bu yılda gümüşün birincilikle bitirme ihtimalini güçlü gördüğümü söyleyebilirim. Özellikle gümüş tarafında işlem yapan arkadaşlarımızın yine Bitlo uygulaması üzerinden burada gümüşlerini alıp satabilirler. Gümüş yatırımcıların yine bilgisi olsun.
Son sorumu soracağım. Sonra seyircilerimizden yine çok güzel sorular var. Onlara geçmek istiyorum.
Tabii ki.
Cuma günü, yani yarın Fed Başkanı Jerome Powell'ın da açıklamaları olacak. Özellikle bu enflasyonla ilgili söyleyeceği şeylerin kripto para piyasalarını etkileyeceği düşünülüyor. Sizin beklentiniz nedir?
Evet, önemli açıklamalar. Dışarıda zaten burada Jackson Hole toplantısını bekliyoruz. Yarınki açıklamalar önemli. Piyasalar Eylül ayı itibariyle Merkez Bankası'nın faiz indirip indirmeyeceğini yakından takip ediyor. Ancak burada ben biraz daha ters köşe kokular almaya başladım bu hafta. İşte çok da sağlıklı bulmuyorum bu beklentileri yüksek tutmamak lazım. Evet, yine şahin tonda bir açıklama beklediğime. Kripto para piyasasında 62 bin direnci var kısa vadede Bitcoin tarafında. Ben yaklaşık 2 haftadır yatırımcılara geniş bant aralığına odaklanmalarını sık sık ifade ediyorum. Burada 54-64 bin dolar aralığındaki bant aralığı geçerliliğini korumakta. 62 bin dolar seviyesine takılıyor ve geri geliyor. Ama ben yine aşağıda 57 bin, devamında 54 bin dolar seviyesiyle alakalı risk oluşumunun tekrar devam ettiğini yatırımcıların sık sık beyan ediyorum. Özellikle kripto para piyasasında işlem yapan arkadaşlarımızın Bitlo uygulaması üzerinden bu piyasaları biraz daha risk dağıtarak yakından takip etmesi gerekiyor. Eylül ayı itibariyle 80 bin dolar iddiam vardı. Bu iddiamın yine arkasındayım. Yıl sonuna kadar, bu yıl sonuna kadar 80 bin dolar öngörüm geçerli ama kısa vadede dikkat etmek lazım. Bu geniş bant aralığında dalgalanan bir piyasa bizi bekliyor olabilir. Yani çoğu sosyal medya kullanıcısı boğa piyasasının başladığını düşünse de veya yazsa da ben boğa piyasasının başladığına şahsen inanmıyorum. Ama Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz indirimiyle birlikte bir boğa piyasasından bahsedebiliriz ve benim radarımda 80 bin dolar seviyesi var. Yine kripto para piyasasında işlem yapan arkadaşlarımızın, ben yine YouTube kanalımda sık sık paylaşıyorum. Bitlo'nun yeni üyelerine 1000 liralık bir kampanyası var. Bunu mutlaka değerlendirmeleri gerekiyor. Veya bugüne kadar kripto para piyasasına girmemiş arkadaşlarımızın da bu 1000 lira üzerinden işlem yaparak bu piyasayı tanımasını önemsiyorum. Yani 1000 lira herkesin dağıttığı bir para değil. Yani bu sonuçta bu piyasayı tanımak için o 1000 lira onun, karı onun, zararı Bitlo'nun. Dolayısıyla bu 1000 lira üzerinden kripto para piyasasını tanımanın, bu mecrayı biraz daha irdelemenin faydalı olacağını düşünüyorum. O yüzden Bitlo'ya üye olmamış arkadaşlarımızın bu 1000 liralık kampanyasını değerlendirerek en azından bir baksın yani piyasalarda ne var ne yok ne oluyor falan. Bunu bir değerlendirirlerse iyi olur.
Kriptoya olmasa da altın ve gümüş de yatırım yapabileceklerini tekrar ben de vurgulamak isterim Bitlo uygulaması üzerinden. Şimdi Gürsel Vural'ın sorusuyla başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Elinize bugün TL geçse ne yapsak iyi olur? Dolar, altın, euro her şey tavan yaptı.
<coughs> Yani şöyle, hepsinin aslında gideceği daha yolu var.
Diyor kendisi.
Şimdi aşağıya alırlar bir şekilde, daha sonra çıkarırlar ama trend yukarı. Özellikle doların da gideceği, euronun da gideceği, altın ve gümüşün de gideceği bayağı yol var sonuç itibariyle. Ama bugün ons altını göz önünde bulundurduğum zaman ben teknik olarak 2480 dolar seviyesini bekliyorum. Ve dolayısıyla da dolar almak, dolarla paritenin düşüşünü beklemek, onsun düşüşünü beklemek, kripto paraların düşüşünü beklemek daha mantıklı geliyor bana. Benim kişisel tercihim bugün dolar almaktan yana. Açıkta kalmamak için tabii ne olacağı belli değil. Yani yine gözümüz Orta Doğu'da, her an her şey olabilir. Ben bugün TL'm olsa, örnek vereyim 1 milyon TL'm olsa tamamıyla dolar alırım. Daha sonra ons altının düşmesini, euro dolar paritesinin düşmesini veya diğer enstrümanların dolar bazında düşmesini beklerdim. Parite üzerinden bu tarafa geçiş yapıp sepetimi çeşitlendirirdim.
Bu arada şeyi de sormak istiyorum size. Bu düşüş zamanında stratejimiz yani alım üzerine mi olmalı? Siz nasıl yapardınız düşüş zamanlarında? Mesela dolar, altın, bitcoin hepsi için soruyorum.
Tabii, tabii. Yani ben hiç açıkta durmam. Yani ben özellikle geçen ay veya bu yani direkt genel itibariyle baktığımız zaman da ben açıkta kalmama olayını çok önemsiyorum. Yani açıkta kalmamak lazım.
Hı hı.
Ve dolayısıyla da açıkta kalmamak çok önemli. Yani bundan sonraki süreçlerde yıl sonuna kadar hiç açıkta kalmamak lazım, malda kalmak lazım.
Birol Bektaş'ın sorusunu yöneltiyorum. Konut kredisi için beklentisi buluyor mu İslam Bey'in? Tekrar teşekkür ederiz. İslam Bey'e selamlar.
Nasıl? Ne diyor?
Konut kredisi için beklentisi bulunuyor mu İslam Bey'in?
Ha, ben bakayım buradaki ne olmuş şimdi son haber akışına. Şimdi burada Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na yıl sonunda öngördüğüm bu faiz indirim beklentim var. Dolayısıyla kredi muslukları çok açmak istemiyorlar işin açıkçası. Bana göre kişisel değerlendirmemi şöyle yapmam lazım. Normalde halkın bu talebini mutlaka karşılamak lazım. Şimdi sosyal konut tarafında bir proje üretilmiyor. Kısmen bir kredi musluklarının açılması da yine umudum, bekleyişim. Ama ısrarla açmıyorlar. Ama şahsen ben açılmasını bekliyorum. Yani kısmen sınırlı bir şey. En azından ilk kez ev alacaklara açılmasını bekliyorum. Ama bu tarafta da bir sinyal vermiyorlar. İşte ama benim tahminim yine de bu masadan seçenek kalkmadı. Yıl sonunda böyle bir ne diyelim kıyak yapma şansları da var. Yani en azından böyle bir ilk kez ev alacaklara falan böyle bir durum söz konusu olabilir.
Ragıp Dağtekin'in çok güzel bir sorusu var. Platin hakkında düşünceleriniz nedir? Kalbim sizinle İslam Bey demiş.
Ne diyor?
Platin hakkında düşünceniz nedir? Kalbim sizinle İslam Bey demiş.
Biraz cızırtı var o yüzden. Platin hakkında orta ve uzun vadedeki beklentim devam ediyor. Paladyum. Bir de platine bakayım şurada. 961. Düşük seviyelerde, yani 1000 seviyesinin üzerinde tekrar atak gerçekleştirmesi mümkün. Ama mesela platin, paladyum, altın ve gümüşü yan yana koyduğum zaman rasyodan kaynaklı gümüşün daha ucuz olduğunu düşünüyorum. Ama platin tarafında da 1000 dolar seviyesinin üzerinde yıl sonuna kadar atak olması muhtemeldir.
Evet, tekrar bir bakıyorum. Hocam kolay gelsin. 80 bin dolar seviyesini öngörmüştünüz Bitcoin'de. Bu tahmininiz Eylül ayı içinde mi yoksa yıl sonuna kadar mı?
Yok.
80 bin dolar.
Yıl sonuna. Aha. Yıl sonuna kadar. Yani benim öngörüm yıl sonuna kadar. Özellikle 64 bin dolar seviyeleri, hatta şöyle 70 bin dolar, 69 bin 70 bin dolar aralığında bir Bitcoin vardı. Orada çok uyardım arkadaşlara. Aman dikkat edin falan diye. Malum 2 hafta önce kara pazartesi dediğimiz zaman da 48.950 dolar seviyesine kadar gerilemişti. Benim burada 50 bin dolar iddiam vardı. Allah mahcup etmedi. Bu öngörümüz gerçekleşmiş oldu. Tekrar baskının devam ettiğini, özellikle 54-64 bin dolar aralığında geniş bant aralığında dalgalanan bir piyasaya hazırlıklı olmak gerektiğini ifade etmiştim. Yine burada 57 bin 62 bin dolar aralığında gezinmeye devam ediyor. Ama ben bu tarafta yine bir temkinli bekleyişime devam ediyorum. Yani kademeli almak burada çok önemli. Ama 80 bin dolar seviyesiyle alakalı öngörüm bir ay önce açıklamıştım ben bunu sosyal medya hesaplarımdan. Yine aynı yerdeyim. Ben Bitcoin tarafında yıl sonuna kadar 80 bin dolar seviyelerini bekliyorum. Ama Eylül, Ekim, Kasım net bir tarih söyleyemem. Ama ne zaman ki merkez bankaları faiz indirim sürecini başlatır, bu tarafta tekrar yukarı yönlü hareketler yaşanabilir.
Değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederim. Yayınımızın artık süresinin de sonuna geliyoruz. <laughs> Bütün aslında seyircilerimizden gelen soruları da cevapladık diyebilirim.
Evet.
Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
Sağ olun.
Sağ olunuz.
Değerli Bitlo izleyicileri, evet yayınımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar canlı yayında piyasanın nabzını tutmaya devam edeceğiz İslam Hoca ile birlikte. Bitlo kanalını incelemeyi lütfen unutmayın. Yayın sonrasında her yatırımcı için faydalı bir içeriğimiz mevcut. Yeni yayınlardan, içeriklerden de haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.